Kimine göre bir taş, kimine göre bir kristal parçası. Sadece içindeki cevheri görenler bilir, içinde yazanın bir ülkenin geleceği olduğunu. Taş yerinde ağır olmaz kimi zaman, orada bırakmaz, işleriz. Emeğimizle ona değer katar, biri bin yaparız. Teknolojinin tohumlarını atarız. Büyür, büyür.
Edremit'in gelini.
Eti Maden Genel Müdürümüz Sayın Serkan Keleşer'i davet edeceğim. Hem konuşmalarını yapmak hem de sunumlarını yapmak üzere. Buyursunlar lütfen.
Eti Maden ailesi olarak bor sektöründe, bor piyasasında ilk defa iki bin yirmi bir yılında pazar payı olarak yüzde altmış baremini geçtik. Allah nasip ederse iki bin yirmi bir yılındaki iki nokta altı yüz otuz milyon tonluk satış, bir milyar otuz milyar, bir nokta otuz milyon dolarlık, bir milyar otuz milyon dolarlık ciromuzu bu yıl Sayın Bakanımızın bize göstermiş olduğu hedefleri de gerçekleştirerek Allah nasip ederse yaklaşık iki nokta yedi milyon ton bor satışı ve bir nokta iki yüz elli milyon dolarlık ciroyla bir önceki yılı rekorunu egale edeceğiz ve yine yüzde altmışın üstünde bir pazar payına sahip olacağız. Bütün hedefimiz, bütün amacımız bu satılabilirliği, bu kaliteyi, bu güveni, müşterilere karşı verdiğimiz güveni bundan sonraki yıllarda pekiştirerek devam etmektir. Bütün amacımız budur. Eti Maden son iki yılda, Eti Maden ailesi olarak son iki yılda bütün fabrikalarımız, bütün işletmelerimiz, bütün işçilerimiz, bütün memurlarımız, çaycısından, odacısından herkes full kapasite, yüzde doksan beş kapasite kullanım oranının üstünde bir oranla bu üretimi, bu lojistiği gerçekleşmiştir, gerçekleştirmiştir. Tüm Eti Maden ailesine, işçisinden memuruna kadar, yöneticisine kadar herkese sonsuz teşekkür ediyorum ve bize sonsuz desteğini esirgemeyen Sayın Bakanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizim borla olan serüvenimiz şurada görmüş olduğunuz cevherimizden, bor cevherinden ki Bandırma işletmemizde de üretiyoruz. Borik asite geçişimiz uzunca bir süre aldı. Ama bu borik asitten Burada görmüş olduğunuz bor karbüre, burada görmüş olduğunuz ferrobora geçişimiz için bu süreleri beklemeyeceğiz. Bakanımızın desteğiyle iki bin on dokuz yılının Ekim ayında gerçekleştirmiş olduğumuz bor karbür tesisimizin temelini atmıştık. Nasip olursa bu iki bin yirmi iki yılında bunu bitireceğiz. Ve cevher olarak yaklaşık yüz yirmi dolardan başlayan hikayemizi borik asit olarak sekiz yüz dokuz yüz dolarlara getirmiştik. Artık bor karbür olarak burada görmüş olduğunuz ingot ve toza dönüştürdüğümüzde de kırk bin dolarlara ve yine bundan devamı olarak da şurada görmüş olduğunuz elimde tuttuğum iki yüz kırk üç gramlık roket nozulunun tanesi bin dolardır. Böyle yaptığınızda da artık bunun da yüzde yetmişi bor karbür tozudur. dört milyon dolarlara gelecek seviyelere bor cevherimizi getirmiş olacağız. Aynı şekilde zırha çevirdiğimizde de bu bor karbür tesisimizdeki tozları zırha çevrildiğinde de yaklaşık dört yüz bin dolarlara gelmiş bir üründen bahsediyoruz. Bu ilk defa Türkiye'de ilk defa borda bu değer zincirini cevher, borik asit, bor karbür tozu, zırh değer zincirini iki bin yirmi ikinin sonunda yapmış oluyoruz. yüz yirmi dolar, sekiz yüz dolar, kırk bin dolar ve en son olarak zırhta dört yüz bin dolar. Bir aşama sonrası bu bor karbür tozunu kullanacak firmalar, roket nozulu üretecek diğer firmalar Bandırmamıza ve çevre illere yapacağı yatırımlarla dört milyon dolarlara, takım tezgahlarının ucunda kullanılıyor bu. bir nokta yirmi beş gram yaklaşık bir buçuk dolara satılıyor bir takım tezgahın ucundaki bor karbür uç. Öyle olduğu zaman da yaklaşık iki nokta iki milyon dolarlara gelen ton fiyatlarına ulaşacağız. Aynı şekilde lityum yatırımımızı bundan bir buçuk yıl önce Kırka'da gerçekleştirdik. O gerçekleştirmiş pilot tesiste ürettiğimiz lityumla Aspilsan, Aselsan'ın kuruluşu piller ürettiler. Şurada görmüş olduğumuz pil Türkiye'nin kendi lityumundan üretilmiş ilk pildir.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli konuklar, şimdi sizlere hitap etmek üzere Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'i davet ediyorum. Sayın Bakanım.
Bandırma'nın düşman işgalinden kurtarılışının yüzüncü yıl dönümü. Başka bir ifadeyle Yunan'ın yüz yıl önce büyük katliamlarla nice insanlık suçu işleyerek kan gölüne çevirdiği Anadolu'muzun yokluklar içerisinde yeniden dirilişini kutladığımız bir gün. Cenab-ı Hak bizlere o günleri bir daha yaşatmasın. Cenab-ı Hak merhum Akif'in de buyurduğu gibi aziz milletimize bir istiklal marşı daha yazdırmasın. Bu vesileyle vatan savunmasında şehitlik mertebesine erişen tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı rahmetle, saygı ve hürmetle yad ediyorum. Kıymetli misafirler, bugün ayağımızın tozuyla Özbekistan'dan Bandırma'ya geldik. Dün gece yarısı intikal ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız takip ettiğiniz gibi Özbekistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantılarına katılmak üzere oraya gitti. Kendisinden de izin alarak buraya geldim. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Özbekistan'da Şangay İşbirliği Zirvesi'nde oldukça verimli ve önemli görüşmeler gerçekleştirdik. Enerji ile alakalı gündemlerimizi muhataplarımızla yeniden ele aldık. Yeni işbirlikleri için görüşmeler yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde Özbekistan seyahatimizin olumlu dönüşlerini almaya başlayacağız. Geçtiğimiz haftada memleketim Bilecik'teydik. Sanayi ve Teknoloji Bakanımızla birlikte bir günde üç fabrikamızın temelini attık. Bugün de Bandırma'da uzun süredir üzerinde çalıştığımız ferrobor tesisimizin temelini hep birlikte atıyoruz. Son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanımızı ve bakanlarımızı temel atma ve açılış törenlerinde sürekli olarak görüyorsunuz, izliyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanında yeni fabrikalar yükseliyor. Avrupa enerji krizi nedeniyle bırakın yeni tesisler, fabrikalar açmayı, mevcutların kapanmaması için büyük bir çaba içerisindeyken Türkiye'de her gün yeni bir tesisi devreye alıyoruz hamdolsun.
Mevcut fabrikalarımız da kapasite artışına gitmek için yeni araziler bakıyorlar. Yeni makine ve teçhizat siparişleri veriyorlar. Son bir yıllık ithalatımıza baktığımızda makine teçhizatlarının büyük bir artış gösterdiğini görüyoruz. Ne demek bu? Fabrikalarımız üretim için gereken ekipmanlarını, altyapısını sağlıyor demektir. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği üretim ve ihracat odaklı yeni ekonomi modelimizin meyvelerini toplamaya başladık. Ve şimdi ferrobor tesisimizle bu silsileye yeni bir halka daha ekliyoruz. Bildiğiniz üzere iki bin on sekiz yılında yeni bor stratejimizi ilan etmiştik. Dünya bor üretiminde ve ihracatında lideriz. Geçtiğimiz yıl bir milyar otuz milyon dolar ile Cumhuriyet tarihimizin bor ihraç rekorunu kırmıştık. Bu yıl yola çıkarken hedefimiz bir nokta bir milyar dolardı. Ancak bu yıl yeni sözleşmeler, yeni pazarlar, yeni bağlantılar sayesinde hedefimizi yukarı yönlü revize ettik. Biraz önce Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi bu yılki hedefimiz bir nokta yirmi beş milyar dolara ile geçen yılki rekorumuzu tazelemek olarak güncelledik. Sadece yüksek üretim ve ihraç değil tabii ki hedefimiz. Borda katma değerli ürün dönemini başlattık. Geleneksel bor ürünlerinden ileri teknoloji bor ürünlerine geçişi temel hedef olarak belirledik. iki bin on dokuz yılında yine burada siz değerli misafirlerimizle birlikte bor karbür tesisimizin temelini atmıştık. İnşallah bu yılın sonuna doğru bor karbür tesisimizi devreye alacağız. Bor karbür yüksek mukavemet ve sertlik oranı sayesinde başta savunma sanayinde olmak üzere birçok sektörde kullanılan bir ürün. Biliyorsunuz Türk çeliği özellikle son yıllarda dünyada kalitesiyle adı anılan bir ürün haline geldi. İnşallah ferrobor üretiminin ardından bu alanda rakipsiz olacağımıza da inanıyoruz. Çelik üretiminin yanı sıra neodyum, mıknatıs, transformatör çekirdekleri, otomobillerin çelik aksamları, metal enjeksiyon dökümleri gibi pek çok alanda ferroboru görüyoruz ve kullanıyoruz. Ayrıca medikal alanda tıp elektroniği ve ev elektronik eşyalarının üretiminde de yoğun olarak kullanılan bir malzeme halinde.
Ferrobor üretimi bu teknolojilerin üretimi ve yerleştirilmesi adına önemli bir kazanç sağlayacak inşallah bizlere. Fabrikamız yıllık sekiz yüz ton üretim kapasiteli olacak. Ve inşallah önümüzdeki yılın yine bu aylarında hedefimiz Bandırma'nın kurtuluşunun olduğu on yedi Eylül'e bu tesisi de yetiştirmek. İnşallah hep birlikte o günleri de görürüz. Ve yine bu tesisimizde mevcut tesislerimize ilave olarak yüz vatandaşımızı daha istihdam edeceğiz. Ferrobor tesisimizin önemli bir özelliği daha var. O da yatırımımız aynı zamanda teknoloji transferini de içeriyor. Çünkü bu tip ürünleri üretmek için o teknolojiye sahip olmanız ya da varsa bir başka yerde transfer etmeniz gerekiyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda buradan elde ettiğimiz tecrübelerle bu teknolojinin yerlileşmesinde de önemli adımlar atacağımıza inanıyorum. Ee, tabii bu tip tesislerin temelini atarken biz şöyle dua ediyoruz. Rabbim inşallah kazasız belasız tamamlamayı e, nasip etsin diyoruz, diyoruz. Çünkü burada işçilerimiz, mühendislerimiz, teknisyenlerimiz çalışacaklar. En büyük temennimiz o. İnşallah ikinci duamız da söz verdiğimiz gibi bir yıl içerisinde bu tesisi hep birlikte açmayı Rabbim bize nasip etsin diyor. Butona ellerimizi götürüyoruz. Ya Allah, Bismillah diyerek, hanım kızım sen, heh, biz şöyle bastık.
Evet, Bandırma ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'in teşrifleriyle Ferrobor Üretim Tesisi'nin temeli böylelikle atılıyor. Bu tesisin canı gönülden vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.